Milli Eğitim Bakanlığı, Taşpakon'a bağlı İç Anadolu Aşçılar ve Pastacılar Federasyonu üye dernekleri ve Selçuk Üniversitesi Ali Akkanat Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölümü birlikteliği ile gerçekleştirilen Ceketine Sahip Çık Seminer ve Uygulamalı Eğitimi Ali Akkanat Kampüsü'nde gerçekleştirildi. İşletme Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen seminerde Türkiye'nin ünlü aşçı ve şefleri bir araya geldi. Program öncesi açılış konuşmasını Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Aziz Öztürk yaptı.
Hepiniz programımıza hoş geldiniz.
Öztürk konuşmasında okul bünyesinde aşçılık bölümünün yeni açıldığını, bu yıl ilk yılının olduğunu söyledi. Öztürk, aşçılık bölümünden mezun olacak öğrencilerimizin de en iyi yerlere geleceğinden emin olduğunu belirtti.
Şimdi e, Beyşehir Meslek Yüksekokulu yirmi altı yıllık e, geçmişi ve mezun ettiği on binlerle, on binlerce öğrencisiyle Türkiye'nin şu anda dört bir yanına kök salmış bir durumda. Ve e, bizim şu anda on e, programımız var ama özellikle turizm programlarımız e, ve mezun ettiğimiz öğrencilerimiz şu anda Türkiye'nin dört bir yanında iyi otellerde yüksekokulumuzu çok başarıyla temsil etmekte. Biz de onlarla gurur duymaktayız. Ee, ben konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum. Böyle kıymetli bir ekibi e, burada görmüşken onlara daha fazla e, söz hakkı tabii bırakacağız. Ama aşçılık bölümümüzle ilgili birkaç şey söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Biz e, aşçılık programımızı yeni açtık. E, bu bizim e, ilk yılımız. Ve e, aşçılık programını açarken biz biz yüksekokulumuza yeni bir program kazandıralım arayışına girdik ve hangi nasıl bir program olabilir e, diye düşünürken bir geniş çaplı bir araştırma yaptık. Türkiye'nin neye ihtiyacı var, hangi programlara ihtiyacı var, e, bunun bir e, etüdünü yaptık ve sonra aşçılık programında karar kıldık. Özellikle turizmle ilgili bir program açmak istiyorduk. Ve baktık, sonra şunu gördük. Türkiye'de çok fazla aşçılık programı yok e, ve kontenjanlar da gündüzlü geceli tamamen doluyor. Demek ki böyle bir bölüme Türkiye'nin ihtiyacı var, otellerimizin e, sektörün ihtiyacı var diye düşündük ve böyle bir programı açtık ve dediğim gibi ilk yılımız bu bizim. Kadromuzu genişleteceğiz, e, öğrenci kontenjan durumunu e, potansiyelimize bakarak belirleyeceğiz. E, Türkiye'de birçok yüksekokulda aşçılık programı olan, birçok yüksekokulda olmayan imkanlara sahibiz aslında. Çok güzel bir uygulama otelimiz var. E, e, uygulama oteli olmasa bile e, okulumuzun e, çok donanımlı, birçok otelde olmayan e, seviyede bir mutfağımız var. E, çok e, tam donanımlı bir mutfağa sahibiz. E, imkanlar açısından da Türkiye'nin en iyi meslek yüksekokullarından biri olduğumuza inanıyoruz. Arkamızda büyük bir hayırseverimiz var. Ali Akkanat abimiz var, Akkanat Holding var. Yani aslında elimizde her şey var. Bütün her şeye sahibiz. Sizden, sizlerden sadece ricam, Mümkün olduğunca burada bu işe iyi sahip çıkın, iyi asılın, kendinizi iyi yetiştirin, hocalarınızla çok iyi diyaloglar kurun, böyle misafir ettiğimiz sektörün güzide insanlarını iyi tanıyın, iyi değerlendirin ve Türkiye'nin dört bir yanında çok iyi yerlerde bizi bizim gururla anlatacağımız mezunlarımız arasında siz de yerinizi alın. Sizden en büyük dileğimiz bu arkadaşlar.
İç Anadolu Aşçı ve Pastacılar Federasyonu Başkanı Serkan Dursun başkanlığında ilçemize gelen aşçılar aşçılık konusundaki deneyimlerini ve bugünkü aşçılığın günümüzdeki yerini anlattılar.
Onun için dikkat edin. Özellikle yabancılar hep e, bizim ürettiğimiz, bizim tasarladığımız yemekleri sentezliyorlar. Tekrar e, bize satıyorlar diyeyim ben.
Arkadaşlar bizim sosyal paylaşım sitelerinde e, aşçılıkla ilgili neredeyse bütün sitelerde konfederasyon bazında başlattığımız bir ceketine sahip çık olayı vardı. Hiç bunu karşılaşan var mı aranızda? Ne olduğunu e, tam anlamıyla anlayan ya da araştıran, o açıklamaları detaylı şekilde okuyan, yüz ifadelerini anladığım kadarıyla çok yok. Şimdi arkadaşlar ceketine sahip çık derken biz orada mesleğinize sahip çıkın, mutfağınıza sahip çıkın demiştik. Sizler e, belli aşamalardan geçiyorsunuz. Lise okuyorsunuz, üniversite okuyorsunuz. Bu mesleğin eğitimini alıyorsunuz, okulda belli süreçler geçiriyorsunuz, staj dönemleri geçiriyorsunuz. Ya da okumayan insanlar da bir şekilde alaylı şekilde gelerek kalfalık, çıraklık yaparak bu mesleğin içine giriyorlar. Ama belli bir süreç oluyor bu. Hiç kimsenin bir yerlere gelmesi tesadüf değildir. Tamamen bir çaba eseridir, bir uğraş eseridir. Ama bugün Türkiye standartlarına baktığımız zaman bu Türkiye'deki basının da desteğiyle ve maddi imkanların desteğiyle bu meslekten uzaktan yakından olmayan kişiler aşçıbaşı, şef olarak lanse ediliyor. Bunun birçok örnekleri var. Ve şu an ben size sorsam, bana dört tane aşçı sayın desem emin olun sayacağınız iki kişi bu insanlardan başlıcalarıdır. Ee, ondan sonra e, Arda gibi işte monitör üstünde bir iki yapan işte Yasin ismi geçiyor. Atıyorum işte bunun gibi isimler geçiyor. Şimdi arkadaşlar Özgür geçiyor. Özgür Şef mesela. Şimdi arkadaşlar bu insanlar para vererek kendi ailesinin imkanlarını kullanarak gidip üç ay altı ay eğitim alarak ben aşçı oldum. Aşçı oldum da demiyorlar. Ben şef oldum diyerek yine kendi paralarıyla restoran açıp kendi restoranlarında şef oldum deyip piyasaya çıkan insanlar. Şimdi arkadaşlar biz bunlara karşıyız.
Seminer sonunda mutfakta uygulamalı olarak Türk mutfağının eşsiz lezzetlerinin yapımı gerçekleştirildi.
Çok iyi bak. elli yıl önce gerçek baklava nasıl yapılırsa bugün bunu burada uygulayacağız hep beraber. Öyle çok uzun zamanınızı almayacağım.
Kimden öğrendiniz baklava yapmayı?
Kızım, benim ustam var. Ustamın dışında da
Ben çırakken ilk başladığımda
altmış tane ülke gezdim. Çok ustalarla çalıştım. Çıraklığım bin dokuz yüz elli beşte Gaziantep'te başladı.
Pencereyi aç.